Cümleten selamun aleyküm abilerim. Böyle güzel bir takım denkbeş gelmiş. Böyle gözleri görünmüyor, görünmüyor. Hani birazcık daha çıknağı uzun olsa dimdikleri de görünmeyecek. Güzel bir takım denkbeş. Böyle bu akşam YouTube'da mezatımıza atılacak kuşların bir teker teker bir tanıtımını yapalım önce de. Ön hazırlık videosu olarak. Ne güzel bir takım denkbeş gelmiş. Maşallah. Debaut bunlar ya. Ele avuca sığmaz. Metreyle ölçeceğim bunları, metreyle. Böyle bir takım da Bulgar canavarı gelmiş abi. Bunlar da iri. Yani yanına bir normal kuş bırakırsan boy farkını ancak öyle görürsün. Kobra bir takım böyle. Bol paçalılar. Hazır takım, hazır eşi. Kobra, dişi kobra. Ele avuca sığmaz bir takım. Bir de böyle oyun kuşlarımızı bir tanıtalım abi. Bunlar da akşam mezata çıkacak oyun kuşlarımız. Maşallah çeşit bol. Bunlar da akşam mezata çıkacak oyun kuşlarımız böyle. Bir takım da şekeri var. Abi akşam YouTube'dan mezata atacağız. Beş dostu bekliyorum. Daha hala kuşlarımız var. Böyle kısadan bir tanıtım yapıp geçeceğim abi. Bunlar da benim kendime böyle ayırdığım kuşlar. Bunlar da dün mezata kısalttığımız kuşlar. Böyle şu kafeste de Miro lisanslarımız gelmiş abi. Arap marap akkuyruklar. Güzel bir takım da Arap akkuyruk var burada. Abi şu Miro erkeğin güzelliğine bakar mısın? Böyle kobra. Orijin kobra böyle kafası böyle olacak abi. Orijinde bir takım Miro. Böyle bir takım da burada lisası. Takımda ikisi ayrı burada bir şebabımız var. Aradaki boy farkını görüyor musun abi? Metreyle ölçeceğim bu kuşu, metreyle. Bunlar da bizim Diyarbakır kuşları. Uçaklı, atlas. Maşallah böyle göz dimdik bembeyaz, kaburga saat gibi.
Ya da böyle bülbül bülbüllerimiz var. Böyle burada dört tane genç uçurmalık. Yüksek uçucu kuşlar. Hepsi renkli, güzel. Bir takım atlasımız burada var abi. Dün akşam unuttum bu güzelim prensesi, prensi mezata atmaya. Böyle burada da çok güzel bir bülbül dönük ufak erkeğimiz var. Akşam bunu da mezata atacağım. Daha hele gelecek birçok kuşumuz var. Takipte kalabilirsiniz abi. Bunlar şimdiden daha gelenler. Burada da Miro risasımız var. İki takım da Miro'muz burada var. Onları da böyle göstereyim. Bir takım düz, bir takım da kenkili abi. Abi akşam YouTube'da görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın abi. Uğurlar olsun Selçuk abi. Sağlıcakla kalın abi. Saat sekizde Allah'ın izniyle başlayacağız. YouTube ve Emin Yahşi takip edebilirsiniz abi.